Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'ya dair yenilikleri, yeni haberleri, en son fotoğrafları, en yeni paylaşımları e, görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutun. Şimdi ise yeni haberimize geçelim. Arkadaşlar, şimdi sizlerle son dakika haberini paylaşacağız. Kadir Doğulu'nun eşi, e, karısı Neslihan Atagül'e ihanet ettiği ve bir hanımla imam nikahında olduğu ortaya çıktı. Haberle alakalı paylaşım yapan Erol Köse o kadının kimliğine dair konuştu. Kadir Doğulu'nun nikahlı karısı, geçmiş futbolcunun eski karısı Sezer Çakır. Arkadaşlar, e, hangi futbolcunun eski karısı olduğuna dair ve yeni haberlerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, videonun altına e, like tuşuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.